Abi Yozgatlı değil, Yozgat. Evet, aynen, aynen. Direkt orijinal sayfasından o.
Abone ol diyorsun abi.
Kayıtlı mısın?
Abone ol. Tamam.
Bu videolar
Buraya düşer. Şuraya düşer abi.
Ben İsmail.
Papaz İsmail'miş abi bu.
Papaz İsmail dedikleri sen misin?
Yok paşam. Çekiyor mu?
Bu arkadaş niye öyle diyor?
Vallahi. <laughs>
Sen ne arıyorsun?
Ben karadut satayım gençler. Ağız yarasına.
Karadut satıyorsun.
Evet.
Karadut ne işe yarıyor abi?
Ağız yarasına, dil yarasına, gönül yarasına, karı koca kavgasına birebir geliyor. Dedemin dudu, Şirince dudu.
Yok anasının.
Abi babasının desen dahil olmuyor. Dedemin dudu bu.
Değil mi? Ver bakayım bir tadına bir bakak bakayım nasılmış abim?
Vereyim abi. Ağız yarasını, dil yarasına, gönül yarasına birebir abi.
Anlamadım. Ne yarasına ne yarasına?
Ağız yarasına, dil yarasına, gönül yarasına, karı koca kavgasına birebir.
Gönül yarası. Vay anasını. Duydun mu Mehmet abi? Karı koca diyor bak tam senin içmen gereken bir şey.
Duydum abi. Benim avradı getirir sizden lazım bundan.
Buyurun.
Allah Allah, Allah Allah. Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi abim saymakla bitiremiyor bu aletin şifasını. İnşallah doğrudur.
Doğrudur paşam. Sizlere de ikram edeyim. İçer misiniz?
İkram geri çevrilmez. Biraz seni tanıyalım abim. Ne zamandan beri buradasın? Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun?
Doğma büyüme abi buralıyız. Ama restoran olarak 7 seneden beri yapıyoruz bu işi. Alanya Altın Kep yarışmasına girdik restoran üzerine. Mesut Şeflik yarışmasına girdim.
Çok güzel, çok güzel abim. Hı.
Üçüncü oldum. İstanbul'da yarışmaya girdim. Şirince namına girdim. Bu mekan namına girdim. Üçüncü oldum.
Evet.
Ne?
Burada sadece bu işi mi yapıyorsun yoksa devamı var mı?
Komple abi.
Komple tesis olarak içeride sıcak içecekler var.
Komple. Evet. Hepsi var. Gözleme işleri var, yemekleri var.
Menüler, yemek çeşitleri var.
Tabii.
Çok güzel abim.
Evet. Madalya içer.
Ne zamandan beri yapıyorsunuz abim bu işi?
6 seneden beri.
6 yıldan beri yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl? İşler nasıl? Sektör nasıl? Geçen yıla göre mesela geçen yıl hastalık yoktu.
Bu sene durgun. Evet.
Mesela geçen yıl daha hareketlidir. Daha işler güzeldir.
Evet, evet. Bu sene durgun gençler.
Bu sene durgun geçti.
Şükür buna şükür yani gene iyiyiz.
Evet.
Dış devletlere göre iyiyiz.
Evet abim.
Buyurun. Buyurun. Kamerana da katalım.
Abi.
Mehmet abi.
Efendim abi.
Bu ne suyuydu abi?
Karadut.
Karadut. Karadut çatal karam çingenem diyordu. Öyle bir şey mi abim bu?
Evet abi.
He.
Yayla dot, bizim dot, Şirince'nin dudu.
Tadı da pek güzelmiş ha.
Her zaman beklerim.
Evet.
Türkiye'nin her yerine de gönderiyoruz bunu.
Mesela ne kadar abim bu sattığın zaman bunu müşteriye kaç liraya veriyorsun?
5 lira abi. 5 lira, evet.
5 lira bu. Gayet de çok uygunmuş abim.
Evet.
Gayet de uygunmuş.
Gel paşam gel, sen de katıl ya. Alır poşet. İçeri de çekin, soluklanın, oturun bak gelinler var.
Evet şöyle kameracımız içeri buyur, gezdir abim içeriği.
Girin. Hanım Ağa restoranta. Abim gel sen daha iyi yapıyorsun bu işi bak.
Gel o zaman abim gel.
Madalyalarımı çek.
Evet içeriği de geziyoruz şöyle arkadaşlar. Güzel bir leziz bir ortam.
Aşırı güzel.
Evet.
Şimdi ilk defa şimdi namına yarışmaya girdik.
Bu madalyalar senin oluyor öyle mi abim?
Evet. Altın kep yarışmaları, şeflik yarışmaları.
Çok güzel, çok güzel abim. Evet. Ne kadar bu alan, ne kadar? Aşağı yukarı kaç?
600 metre var.
600 metre. Evet.
Haftaya yayınlar.
Şöyle izleyicilerimize bir selam gönder buradan.
Tüm Türkiye'ye sağlık ve huzur ve mutluluklar diliyorum. Hastalıklardan inşallah atlatırız.
Evet, Kuşadası'na geldiğiniz zaman, burada Şirince'ye geldiğiniz zaman abime uğrayın.
Hanım Ağa'ya uğrayın.
Evet, buranın ismi ne?
Evet. Hanım Ağa Restoran.
Hanım Ağa.
Evet.
Nerede hanım, nerede hani ağa nerede?
O şu an Selçuk'a kadar indi.
Ha tamam. Keşke o da olsaydı bari.
Evet.
Onunla da bir çekim yapardık.
Evet. Doğru.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Seneye görüşürüz inşallah.
Her zaman, her zaman.
Tamam, devam ediyoruz.
Buradan da çıkabilirsin. Şaraplarımı da çekin.
Ulan usta papaz gel, papaz anlatsın şarabı ya.
Denemek ister misiniz?
Kolay gelsin abim.
Sağ olun. Denemek ister misiniz?
Denemek ister miyim? Ben denemek istemem. Neden? Çünkü alışkanlık olması lazım. Benim en güzel huyum çaydır.
Çay verelim.
Çay içeriz tabii ki. Çay içeriz.
Çay olur. <laughs>
Biraz şey yapalım, anlatın abim. Kaç çeşit ürünümüz var?
Abi
Mesela bir tane en ucuzunu koy, bir de en pahalısını koy buraya abim.
en ucuzunu en pahalısını mı?
He.
Güzelmiş hakikaten ha. Tavsiye ederim.
Evet, bu ne kadar? Bu ne kadar abim?
30, 350.
Şu 30, bu 350 lira.
Evet. Evet.
Peki en çok bu mu çok satılıyor, bu mu çok satılıyor?
Tabii ki 30 ucuz olan.
G30 olan. Bunda %13 alkol var. Öyle mi? Bunda kaç yüzde?
14,5.
%14,5. Peki bununla bunun arasındaki fark ne abi? Biri 35, biri 350.
Uluslararası altın ve gümüş madalyalı bir şarap.
Hı.
Yani Fransız şaraplarına eşdeğer.
Peki bunlar nerede üretiliyor abim?
Bu Urla'da. Bu da şeyde olması lazım, Trakya'da.
Biri Muğla'da, biri de Trakya'da.
Urla. Evet.
Evet. Peki işleriniz nasıl? Müşterileriniz nasıl?
Yani virüsten sonra biraz
Bu sene daha durgun değil mi?
tabii daha durgun.
Virüsten dolayı.
Evet.
Evet. Şöyle izleyicilerimize bir selam gönder abicim.
<laughs> Merhaba.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Abim kendine iyi bak.
Çay ikram edersen içeriz.
Tabii oturun.
Yoksa gideriz.
Oturun, sıkıntı yok.
Tamam abicim. Evet. Abim kaç yıldır burada bu işi yapıyorsunuz?
Ben geçen seneden bu yana geldim abi. 2 senedir, evet.
Öyle mi? Ne iş yapıyorsun abicim?
Dondurma sektöründeyiz abim.
Dondurma.
Evet.
Peki neli yapıyorsunuz dondurmayı? Neli yapıyorsunuz mesela?
Abiciğim sademiz var, kakaomuz var. Her türlü her çeşidimiz var abim benim.
Memleket neresi abi?
Memleketim Kahramanmaraş. Hoş geldiniz efendim.
Kahramanmaraş.
Evet.
Evet, şöyle Kahramanmaraşlılara bir televizyonumuz aracılığıyla bir selam gönder.
Aleyküm selam abim. Tüm Kahramanmaraşlılara benden selamlar olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz abicim.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Allah'a emanetsiniz. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Evet, nasıl dondurma ikram edeceğim?
Tut bakalım abi. Abi sen de ya dondurmayı tutamıyorsun ki ya. Haydi bakalım abi. Bak işte. Bakma öyle kırgın kırgın.
Ne oldu?
Nenesi çılgın diyor tamam abi.
He.
Külahımızı kırdın abi.
He. Tamam. İşi öğreniyoruz yavaş yavaş.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı tatiller abi. Neyli istiyorsun abi?
Emmoğlu olmuyor.
Ver abi, ver abi.
Olmuyor emmoğlu bak. Olmuyor emmoğlu bak. He.
Senin emrin olur abim benim ya. Burası buyurun.
Evet, dondurma, dondurmam kaymak, dondurmam kaymak.
Kakao da yapalım mı? Bak işte, bak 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 bak.
Evet, dondurmanın hası burada arkadaşlar.
Şuna bak, şuna şuna.
Dondurma burada. Evet.
Keten Ali'ye benden selamlar. Buyur abim benim.
Teşekkür ederim abim.
Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı işler, bol kazançlar abicim.
Hayırlı tatiller abim.
Evet.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gel yap yap yap.
Yapacağız abi de.
He? Sen nerelisin hemşerim?
Yozgatlıyız biz abicim.
Ya Yozgat var ya, emmoğlu var ya, toprağımı çekti.
Çandır. Nereden düşmüşüz buraya?
Ne orada bilmiyorum ki.
Abi.
Neresindensin Yozgat'ın?
Çandır.
Çandır. Ne yapıyorsun burada?
Evet abi. Abi 98'e gelmiş benim dede buraya. Biz de burada doğduk büyüdük.
He. Hı.
Küçüklüğümden beri de burada turizmin içindeyiz.
Ne iş yapıyorsun abim?
Abi bizim burada şarap mahzeni var.
Hı.
Onunla ilgileniyoruz. Hediyelik eşyalarımız var, köy ürünleri var.
Hı.
Onlarla ilgileniyoruz. Aynı zamanda okuyorum. Ama yazları buradayız.
Evet. Şöyle ürünlere bir bakalım o zaman abim. Gel abim. Ne varmış şöyle ürünlerde? Evet.
Köy ürünleri. Evet. Şöyle biraz ürünlerden bahsedelim abim.
Her mevsim abicim, her mevsime özel meyvemiz var bir kere.
He.
Onun dışında bütün meyve reçellerimiz hepsi mevcut abicim, görüyorsunuz. Arkanızda da var bakın.
Evet.
Onları da çekebilirsiniz.
Çok güzel. Evet.
Davut Bey, yiyorum zaten elmayı.
Tabii.
Öyle mi?
Yaz elması çok güzel.
Bizim oranın yaz elması gibi
Afiyet olsun abi.
Doğal.
olmaz ama kırağı yemediği için
He.
Evet.
gene bir ince giderlidir abi bu. Güzeldir abi.
Güzel abim, güzel. Evet. Nasıl işler, nasıl abim hemşerim?
Dikkat edin. Abicim valla pandemi süreci tabii hepimizi etkiledi.
Arabaya dikkat edelim.
Ama gene Allah'a şükür ufak ufak toparladık abim kendimizi. Önemli olan ilk önce sağlık tabii. Bakalım abicim.
Kesinlikle.
Ya önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Evet.
Evet.
Şöyle bir Yozgatlı olarak Yozgatlı hemşerilerimize bir selam gönder.
Abicim.
Televizyonumuz aracılığıyla Yozgat'ta fenomen olduk, lakin inşallah burada da fenomen olacağız.
Evet abicim. İnşallah. İnşallah abim benim.
Yeni çalışmalarımız başladı.
İnşallah abi.
Sık sık çekimler yapıyoruz.
İnşallah abicim. Abi öncelikle tabii kendi aileme, sülaleme buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bütün Yozgat halkının da gözlerinden, büyüklerinin gene ellerinden, gözlerinden öperim. Hepsi kendine sağlıklı baksın. Esenle kalın abicim.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Peki güzel kardeşim.
Hayırlı işler diliyoruz.
Yozgatlı halkını buraya davet eder misin?
Tabii abicim gelsinler. Her medeniyete açık abi buranın halkı. Buranın halkı çok güzel bir halk. Zaten abi buranın yerlisi hep göçmen. Dışarıdan göç almış. Yugoslavya göçmeni bak.
Selanik.
Mesela Selanik göçmeni köyün en eski insanlarından birisidir abi.
Evet.
Evet.
Buranın.
Biraz burayı anlatır mısın abim? Evet, biraz burayı anlat. Burayı en iyi sen bilirsin.
Şimdi yaklaşık olarak 1000 civarında nüfusu var Şirince'nin.
Evet.
Yaklaşık 45 yıldan bu yana da turizmi devam ediyor. Tarihi bir yer. Yaklaşık 700 yıllık bir tarihi var. 40 manastırı, 2 tane kilisesi, 200 civarında da tescilli evimiz var. Tarihi evlerimiz var. Bir tanesi annemin oturduğu ev, bu evler. Yaklaşık 700 yıllık ev. Biz restore ettik, ayakta tutmak için onları.
Evet.
Biz de içinde yaşıyoruz hala daha şu anda. Turizmle uğraşıyoruz, tarımla uğraşıyoruz. Doğma büyüme Şirinceliyiz. Kökenimiz Selanik, Yunanistan.
Evet. Şöyle bir selam gönder izleyicilerimize abim.
Bütün herkese sağlıklı, bol kazançlı günler, yıllar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. El salla kameramıza. Kameramıza el salla. Emmoğlu el salla.
Kaç lira bu?
Ha. Dondurmacımızı çek tabii ki. Olur tabii ki.
Dondurma verirse çekerim. Yoksa olmaz.
Dondurmamızı çekelim. Al abicim buyur.
Bereket versin efendim.
Heh. Ben dondurmamı aldım Davut Bey.
Abi sizinki nasıl olacak?
Heh.
Abim ne var dondurma?
Abi çikolata var.
Kameracı bir yanaşmayın bu tarafa. Şu yanını gel, şu yanını gel.
Evet.
Neli var dondurma abi?
Çikolata var abi, sade var, karadut var, limon var, çilek var. Hangisini arzu edersin abi?
Abim karışık birer tane bak yapabilirsin.
Hemen abi.
Bir tane kameracımıza yap, bir tane de bana yaparsan.
Hemen abi. Buyur abi.
Kandıracağım beni, yok.
Evet, şaka yapacağım efendim.
Beni kandıracağın yok, ben olmaz.
Yakalarsan bedava da zaten bedava abi. Sana ikram edeyim. Evet, hoş geldiniz efendim. Dondurma verelim buyurun. Buyur abi. Peçete vereyim hemen.
Bakayım abi.
Kameraman abim seninki nasıl olsun?
Çok harika.
Kafana göre.
Kara dutluymuş.
Takıl bayım diyor, karışık olsun diyor.
Her derde deva.
Hemen abi.
Buraya gelmişken kara dutlu dondurma yiyin bol bol.
Ye bakayım bir.
Mehmet abi.
Şu kadar.
Ye bakayım Mehmet abi.
Neli sen dondurman neli?
Abi kara dutlu bu.
Ye bir ye.
Karadut. Karadut.
Ha?
Çok güzel.
Ya beyazı her tarafta buluyorum ama bunun gibi doğalını bulamıyorum. Örneğin. Çünkü bir bak bir dondurma yemeye Şirince'ye geldim ben.
He.
Sadece karadutun suyunu içtik. Karadutun dondurmasını yiyoruz şu an.
Abi buyurun.
Vallahi herkes gelsin yesin kardeşim, ne diyeyim yani. Ben geldim. Ben geldim, herkes yesin.
Efendim peçete verelim.
Adres burası diyor ne?
Evet.
Yesin abi, herkes yesin yani.
Abim hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Bir el salla, el salla.
El salla bayım şöyle.
Abi hangi kanal?